Merhaba. Bazen sabahları uyandığımızda içimizi anlamlandıramadığımız bir boşluk kaplar. Neden buradayım? Hayatımın anlamı ne? Gibi sorular zihnimizi kemirir. Bu videoda seni kendine doğru çıkacağın derin bir yolculuğa davet ediyorum. Hayatın amacını dışarıda aramak kolaydır ama asıl cevap içimizdedir. Hazırsan derin bir nefes al ve kendine şu 10 soruyu sormaya başla. Birinci, gerçekten kendim gibi hissettiğim anlar ne zaman? Bazı anlarda zaman durur gibi olur. Olduğun yerden, kim olduğundan eminsindir. Ne yapıyorsan içinden gelir, zorlamasız, akışta. Belki bir resim çizerken, belki insanlara yardım ederken ya da sadece sessizce doğada yürürken. Bu anlar içindeki özü yansıtır. Gerçek seni bulmak istiyorsan bu anların izini sür. İkinci, zamanın nasıl geçtiğini unuttuğumda ne yapıyorum? O kadar kaptırmışsındır ki kendini, bir bakarsın saatler geçmiş. Açlık hissetmezsin, yorgunluk hissetmezsin. Sadece akıyorsundur. Bu anlar seni en çok besleyen faaliyetleri gösterir. Tutkun, yönün, hatta mesleğin bile burada olabilir. Üçüncü, hangi sorunlar beni gerçekten rahatsız ediyor? Bazı konular seni diğerlerinden çok daha fazla etkiler. Kimisi adaletsizliğe, kimisi çevre sorunlarına, kimisi de eğitime duyarlıdır. Bu duygusal tepkiler boşa değildir. Belki de senin misyonun bu sorunlardan birine çözüm getirmek. İçindeki rahatsızlık seni harekete geçmeye çağırıyor olabilir. Dördüncü, hangi beceriler bana doğal geliyor ama başkalarına zor? Herkesin kolayca yapabildiği şeyler farklıdır. Kimisi iyi bir dinleyicidir, kimisi karmaşık konuları sadeleştirme ustasıdır. Senin kolayca yaptığın ama başkalarının zorlandığı beceriler senin armağandır. Bunlar seni sadece özel kılmaz, aynı zamanda insanlara nasıl katkı sağlayabileceğini de gösterir. Beşinci, hangi konular üzerine konuşurken heyecanlanıyorum? Bazı konular hakkında konuşurken enerjin değişir. Gözlerin parlar, sesin yükselir. O anlarda sadece konuşmazsın, yaşarsın. Bu heyecan içsel yönünün ipuçlarıdır. Ne zaman bu duyguyu yakalarsan onu takip et. Altıncı, çocukken ne olmak isterdim? Çocukluk hayalleri saftır. Gerçekçi ol, baskısı olmadan içten gelen arzularla kurulur. Belki hayal ettiğin meslek tam olarak seni tanımlamıyor ama ardındaki değerler hala geçerlidir. Keşfetmek, yardım etmek, sahnede olmak, yazmak. Çocukluk hayalini küçümseme. O iç sesinin ilk yansımasıydı. Yedinci, İnsanlar benden en çok ne konuda yardım istiyor? Bazen çevremiz bizim hangi konularda iyi olduğumuzu bizden önce fark eder. Sürekli sana fikir danışılıyorsa belki doğal bir rehbersindir. İnsanlar sana duygusal destek için geliyorsa empatin güçlü olabilir. Yardım istedikleri konular senin gizli yeteneklerini açığa çıkarabilir. 8. bir günüm tamamen bana ait olsaydı nasıl geçirirdim? Hayal et. Para, sorumluluk, mecburiyet yok. Sadece sen ve bir tam gün. Nasıl geçirirdin? Kitap mı okurdun? Bir şehirde mi dolaşırdın? Bir enstrüman mı çalardın? Bir şey mi inşa ederdin? Bu soruya verdiğin dürüst cevap, içten gelen arzularını gösterir. Gerçek benliğin orada olabilir. 9. Ölmeden önce mutlaka yapmak istediğim 3 şey ne? Bu, basit bir liste değil. Hayatının sonuna geldiğinde iyi ki yapmışım diyeceğin 3 şey. Bir ülkeye gitmek, bir kitap yazmak, bir gönüllü projede yer almak. Bu 3 hedef seni neyin mutlu ettiğini, neyin seni doyurduğunu gösterir. Hayat amacın da bu değerlerle kesişiyor olabilir. 10. Değişim için neyi bekliyorum? Bir şeyleri değiştirmek istiyorsun ama erteliyorsun. Hep bir zaman sonra, bir gün, bir fırsat. Gerçekte ise değişim için gereken en büyük şey cesarettir. Beklemek değil, başlamak gerekir. Şu an o ilk adımı atmak için en doğru an olabilir. Bu 10 soru sana kendi iç sesini duyurmak için hazırlandı. Cevaplarını hemen bulmak zorunda değilsin. Ama bu soruları bir deftere yaz, zaman zaman dön, içten cevaplar ver. Çünkü hayatın anlamı bir sonuç değil, bir süreçtir. Bu sorularla yaşamaya başladığında her gün biraz daha kendine yaklaşacaksın. Hayatın amacını dışarıda değil, içinde bulacaksın. Ve belki de en güzel yolculuk kendine yaptığın bu sessiz yürüyüş olacak.